AyasofyaDuruşması sona erdi. 1934 tarihli, Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi ile ilgili Bakanlar Kurulu kararının iptali istemiyle Danıştay 10. Dairesi'nde açılan davanın duruşması bugün yapıldı. Duruşmada, davacı derneğin ve savcının iddiaları dinlendi. Duruşma sona erdi. Alınan kararın 15 gün içerisinde açıklanması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere, üst düzey yetkililer bir süredir, Ayasofya'nın yeniden Müslümanlar için ibadete açılması konusunda, Danıştay'dan çıkacak kararın beklendiğini söylüyor.